Evet dostlarım, herkese merhabalar. Acil Yayınları'nın Problemlerin İlacı Soru Bankası'nda hareket problemleri üçüncü testin çözümlerini yapacağız. Birinci soruyla başlayalım. Bir koşucu sabit hızla iki saatte koştuğu bir yolun e, hızını saatte beş kilometre azaltarak üç saatte geri dönüyor. Bu yola koş, bu koşucunun e, koştuğu yolun e, uzunluğu kaç kilometredir? Şimdi x eşittir hız çarpı zaman formülünden bir kere aynı yoldan bahsediyorsak o zaman biz hızları ve zamanları çarpacağız ve eşitleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi ne kadar hızla koştuğunu bilmiyoruz. O yüzden e, biz e, sabit hızla v diyelim buna ve iki saatte koştuğu diyelim. O zaman çarpacağız bunu iki ile, v çarpı iki bizim yolumuzun tamamı verecek. Yalnız diyor ki hızını e, saatte beş kilometre azaltırsa, yani v değil v eksi beş yaparsa bu sefer de üç saatte geri dönüyormuş. O zaman bunu hızla üç ile çarpacağız ve birbirlerine eşitleyeceğiz arkadaşlar. Çünkü aynı yoldan bahsediyorsak hızların ve zamanların çarpımı aynı yolu verecektir, eşit olacaktır. Hızına v dedim. Çünkü ben bu soruda ne bilmiyorum diyeceğim. Bütün problem sorularında aynı şeyi söylüyorum. Hızını bilmiyorum. Hızına v diyeceğim. Süresi iki. Hızına v eksi beş diyeceğim. Süresi üç. Böylece iki v eşittir beş v eksi on beş. Buradan on beş eşittir üç v. on beş eşittir üç v. V eşittir beş bulunur. E, koştuğu yolun uzunluğunu soruyor. Herhangi bir denklemde yerine yazarsak ister burada ister bu tarafta V yerine beş yazarsak beş kere iki e, on olmuş olur. Herhangi bir yerde bir hata yaptı mı bakalım. Sabit hızla iki saatte koştuğu bir yolun iki saatte hızını beş kilometre azaltarak üç saatte geri dönüyormuş. Bakalım. Ha, buraya yanlışlıkla beş V yazmışım arkadaşlar. Özür dilerim. Yani çünkü sonuç çıkmadı. Hemen şuraya üç V diye düzelteyim. üç V eksi on beş olacak. E, ardından V eşittir direkt on beş oluyor. Süper. V eşittir, hatamızı gördük Allah'tan. Yoksa şıklarda bulamıyordum. E, V eşittir on beş olduğu zaman da benden istediği neydi? Yolun tamamen uzunluğu, yani iki ile çarptığımızda otuzu elde edeceğiz. Veya isterseniz on beşten beşi çıkarın, on üç ile çarpın. Bakın yine otuz sonucunu elde etmiş olacaksınız. Hemen ikinci soruyla devam edelim. Aynı anda A ve B kentlerinden saatteki hızları sırasıyla yüz on kilometre ve seksen kilometre olan iki araçtan A'dan yola çıkan araç B'den yola çıkan aracı üç saat sonra C kentinde yakalıyor. Bakın yakaladıkları an üç saatmiş arkadaşlar. Neydi? E, aralarındaki mesafe nasıl buluyorduk? Aralarındaki mesafe E, hızları farkının aynı yönde gidiyorlarsa hızlarını çıkaracaktık. Yakalama süresiyle çarpımı kadardır. Yani burada aslında yüz ondan seksen çıkarırsak arkadaşlar bağıl hızımız otuz kilometre bölü saat olacak. Bunu biz yakalama hızıyla, yani yakalama süresiyle pardon üç saat sonra yakaladığı için üç saatle çarptığımızda aralarındaki mesafeyi bulmuş olacağız. Yani aralarındaki mesafe otuz çarpı üçten doksan kilometre olmuş olacak. E buna göre A ve B kentleri arasındaki uzaklık zaten o doksan kilometre sorulmuş. Cevabı Adana diyebiliriz. Yok hocam ben buradan yapmak istemiyorum diyenler için hemen bir ikinci yol, hemen bir ikinci yol yapalım. Şimdi e, yakalama süresi üç saat değil mi? Bu üç saatte seksen çarpı üç iki yüz kırk kilometre gitmez mi arkadaşlar? iki yüz kırk kilometre gider. Çünkü x eşittir v çarpı t. Bu ise kaç kilometre yol gider? üç yüz otuz kilometre yol gider üç ile çarptığımızda. üç yüz otuzdan iki yüz kırkı çıkarırsak yine aradakinin doksan kilometre olduğunu bulabiliriz. Üçüncü soruyla devam edelim. Birbirini E noktasında dik kesen A C ve B D doğruları, doğru, doğrusal yolları verilmiştir. B ve C noktalarından saatteki hızları sırasıyla B D doğrultusunda, B D doğrultusunda kırk kilometre, C A doğrultusunda, A C doğrultusunda altmış kilometre olan iki bisikletlinin üç saat sonra aralarındaki uzaklık kaç kilometre olur? Hemen bakalım. Şimdi üç saat sonra diyor, yine x eşittir hız çarpı zaman formülünden hız ile zamanı çarptığımızda bu yüz seksen metre kilometre yol alırken atıyorum şurası yüz seksen kilometre olsun. Şurası yüz seksen kilometre mesafede olsun aşağıya. Ee, buradaki ise dört kere üç on iki kaç kilometre olsun? Şimdi uzaklıklar verilmiş. O süper. C E uzaklığı altmış kilometre verilmiş. O zaman demek ki şurası benim dediğim yer yüz yirmi. Çünkü toplamda yüz seksen gidecekler arkadaşlar. Ee, B E uzaklığı da yetmiş verilmiş. yetmiş verilmiş. E, süper. E, bu üç saat hareket ediyordu. dört kere üç on iki. dört yüz yirmi. O zaman demek ki şurada bir yerde. Hatta burası da kaç kilometre arkadaşlar? elli. Şimdi sağlama yapalım. altı çarpı üç yüz seksen, altmış artı yüz yirmi yüz seksen şurada. Son durumda şurada olur. C noktasındaki araç. kırk çarpı üç yüz yirmi. Bakalım yetmiş artı elli yüz yirmi. Aynen diğer araç da burada olur. Bu ikisi arasındaki mesafe soruluyor. beş on iki on üç üçgeninden yüz otuz kilometredir deyip Ceyhan'ı işaretleyebiliriz. Dördüncü sorudayız. Eşit aralıklara bölünmüş dairesel pistin Y noktasından saat yönünde harekete başlayan bir harekette on iki saniye sonra R noktasına varıyormuş. Süper. Y noktasından hareket ediyormuş. Saat yönünde, yani şu yönde hareket ediyormuş ve on iki saniye sonra R'ye varıyormuş. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı boşluğu on iki saniyede varıyormuş. Demek ki her boşluğu iki saniye süreyle hareket ediyor.
Buna göre sabit hızlı bu harekette, bakın hızını değiştirmiyor. Hemen yorum yapalım. X eşittir V çarpı T. Hızı sabit ise yolla zaman doğru orantılıdır. Yani biz e, her bir aralığı yine iki saatte alabilir yorumunu yapabiliriz arkadaşlar. Buna göre diyor ki bu harekette kaçıncı saniyede N noktasından ikinci kez geçer. Şimdi öncelikle N noktasından e, ikinci kez geçiyor. Bir kere zaten R noktasına gittiği için e, biz e, on iki saniyede R noktasına varmıştık e, ve bir kez geçmişti. Ardından iki, iki, iki ve iki dediğimizde iki, dört, altı, sekiz saniye sonra, yani o on iki saniyenin üzerine eklediğimiz sekiz saniye sonunda yine N noktasına doğru hareket edecektir. on iki artı sekiz toplam yirmi saniye sonra N noktasından ikinci kez geçer yorumunu yapabiliriz. Devam edelim. Diyor ki beşinci sorudayız. E, saatteki hızı üç yüz altmış kilometre olan bir tren bin sekiz yüz metre uzunluğundaki bir tünelin tamamını yirmi saniyede geçmektedir. Bakın tünel sorularını şöyle çizerek göstereyim isterseniz. Bakın şurada bir tane tünel var. Tünelin uzunluğunu bilmiyorum. Şimdi ben şimdi bir tane de tren var değil mi? Şimdi tren buraya geldi. Trenin uzunluğunu da bilmiyorum. Bakın trenin uç noktasını şöyle düşünün. Şimdi tamamen geçmektedir diyor. Şimdi burayı geçtiğini de varsayalım. Bakın her zaman nokta belirleyin. O noktanın hareket mesafesini bulun arkadaşlar. Mesela bakın şu noktayı düşünün. Bu nokta bakın şuraya denk geliyor. Yani bu noktanın hareketi, hareket mesafesi bakın tam şu kadar olacaktır. Yani hem trenin boyu hem de e, buradaki tünelin boyu kadar olacaktır. Tamamen geçmesini istiyorsak. Şimdi saatteki hızı üç yüz altmış kilometre yirmi saniyede geçiyormuş. Dikkat edin, saniyeye çevirmemiz gerekiyor. Yani altmış dakikada hemen şöyle yapalım isterseniz. Ee, nasıl yapalım? E, gidelim saatteki hızı. Saat üç bin altı yüz saniyede üç yüz altmış kilometre hıza sahip. O zaman bunun bir saniyedeki hızı bir saniyede bölelim üç yüz altmışı üç bin altı yüze bir bölü on kilometre. Yani saniyede bir bölü on kilometre gidiyor. O zaman yirmi saniyede geçiyorsa yirmi ile bir bölü onu çarptığımız zaman yirmi çarpı bir bölü on, yirmi bölü on, iki kilometre yol gitmesi lazım. Yani bu iki kilometre yol, yani şurası olmuş oluyor arkadaşlar. Tamamen geçmesini istiyorsak. iki kilometrenin de iki bin metre olduğunu biliyoruz. O zaman şuraya iki bin metre yazalım. E, ardından trenin uzunluğu soruluyor. E süper, bitti soru. Çünkü tamamı iki bin metre ise tünelde bin sekiz yüz metre ise demek ki bizim trenimizin boyu iki yüz metredir deyip Adana'yı işaretleyebiliriz.
Evet, altıncı sorudayız. Türkiye'de Formula bir ev sahipliği yapan İstanbul Park'ın pist uzunluğu beş bin üç yüz otuz sekiz metredir. Bu pistte bir turu bir dakika otuz saniyede tamamlayan bir aracın saatteki ortalama hızı kaç kilometredir diyor. Şimdi bir dakika otuz saniye, yani bir dakika altmış doksan saniyede. Hemen oran orantı yapalım arkadaşlarım. doksan saniyede doksan saniyede beş bin üç yüz otuz sekiz metre yol alan bir kişi saniyede mi diyelim? Yok, saniyede demeyelim. üç bin altı yüz saniyede, üç bin altı yüz saniye çünkü bir saat yapar. Kaç metre yol alır diyelim. Kaç metre yol alır? üç bin altı yüz saniye bir saat yapar. Saatteki hızını bulacağız. Bakın dört katı. O zaman beş bin üç yüz otuz sekizi dört ile çarpalım. sekiz kere dört otuz iki elde var üç. dört kere üç on iki on beş elde var bir. dört kere üç on iki on üç elde var bir. beş kere dört yirmi. Bu kadar metre yapar. Bu kadar metreyi hemen ben gideyim e, kilometreye çevireyim. Yani üç tane sıfır bu tarafa doğru hareket edeyim. yirmi bir, yanlış mı hesapladım? üç tane sıfır bakalım. dört katı değil, kırk katı. Pardon, bir de bunun yanına bir tane sıfır ekleyeceğim. Özür dilerim arkadaşlar. dört ile değil kırk ile çarpacağım. E, çünkü tam kırk katı. Burayı da kırk ile. Yani bir sıfır ekleyecektim alt tarafı. Niye sildim ki hepsini? E, aslında cevap belli. Ne bulmuştum? iki bin yirmi bir bin üç yüz elli iki bulmuştum. Yanına bir sıfır ekleyeceğim. üç sıfır geriye gideceğim. Yani iki yüz on üç nokta elli iki olacak. Böylece Edirne'yi işaretleyebileceğim. Evet, yedinci soruyla devam edelim. Saatteki hızı elli dört kilometre olan bir tekne akıntı yönünde dört saatte gittiği yolu akıntıya karşı beş saatte dönebilmiştir. Buna göre akıntının saatteki hızı kaç kilometredir diyor. Hadi bakalım. Şimdi teknemiz var. Teknemiz bu tarafa doğru gidiyor. Ee, akıntı yönünde gittiği zaman, akıntıyla birlikte gittiği zaman akıntı yönünde dört saatte. Şimdi saatteki hızı hız çarpı zaman elli dört çarpı, yalnız şu an hızı elli dört değil. Dikkat etmemiz gerekiyor değil mi? Akıntının hızına V diyelim. Ee, akıntıyla birlikte gidersek e, hızımız daha fazla olur. O yüzden elli dört artı V'yi dört ile çarptığımızda mesafeyi buluruz. Aynı mesafe bu sefer akıntıya karşı gidersek, akıntıya karşı gidersek akıntı bizim hızımızı düşürür. elli dört eksi V düşürdüğü için daha geç varırız zaten. O yüzden beş saatte gidebilmiş. Hızla çarptığımda eşitlediğimde cevabı bulmuş olacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. dört kere dört on altı, beş kere dört yirmi, iki yüz on altı artı dört V eşittir. beş kere dört yirmi, beş kere beş yirmi beş, iki yüz yetmiş eksi beş V. Buradan dokuz V eşittir elli dört. V buradan altı çıkar. altı kere dokuz elli dört. Böylece akıntının hızını altı kilometre olmuş oldu.
sekizinci sorudayız. Çevre uzunluğu yüz seksen kilometre olan bir dairesel pistin. Hemen bir dairesel pist çizelim arkadaşlar. Çevre uzunluğu ne kadarmış? Şurada bir nokta belirleyelim. yüz seksen kilometreymiş. Şunu da işaretleyeyim şöyle. Diyor ki aynı noktasından aynı anda saatlik hızları elli iki ve otuz sekiz olan iki araç zıt yönde hareket ediyorlar. Şimdi zıt yönde şuraya birisi, diğeri de bu tarafa. Şimdi zıt yönde hareket edenlerin hızları ne yapılırdı? Birbirlerine doğru değil, yani şöyle ters tarafa doğru hareket ediyorlar. Aynı anda hızları toplanırdı. Öyle değil mi arkadaşlar? Şimdi dolayısıyla bağıl hız, çevre karşılaşma sürelerini yine hesapladığımızda aralarındaki mesafe, şu an aralarındaki mesafe zaten çevre uzunluğu kadar olacaktır. Değil mi? Burada karşılaşma süresi eşittir x bölü v dersek x çevre kadar olacak, yani yüz seksen kadar olacak. Karşılaşma e, sürelerini bulmak için de hızları toplamına, çünkü birbirlerine doğru hareket ediyorlar. Hızları toplamı da doksana böldüğümüzde karşılaşma süresini bulmuş olacağız. Karşılaşma süresi iki olacaktır diyeceğiz. dokuzuncu sorudayız. Bir araç saatte seksen dört kilometre hız, hızla m saat, saatte seksen yedi kilometre hızla n saat yol alıyor. Buna göre bu aracın saatteki ortalama hızı nedir? Şimdi ortalama hız neydi? Toplam yol bölü alınan yol bölü harcanan zamandır arkadaşlar. Tamam. Şimdi toplam yol bir kere x eşittir hız çarpı zaman. Şimdi bunun hızı seksen dört. seksen dört hızı m, pardon süresi m. O zaman seksen dört m aldığımız yol. Hızımız seksen yedi, süremiz ne? O zaman toplam alınan yol seksen dört M artı seksen yedi N oluyor. Harcanan zamanı bulalım. Zaman da M artı N olmuş oluyor arkadaşlar. Bu oran aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi dikkat ederseniz yukarısı seksen dört M artı seksen dört N artı ve kaç N olur? üç N kadar bir fazlalık var. Aşağısı M artı N. Bunu ayrı ayrı yazarsam seksen dört parantezinde M artı N bölü M artı N artı bir de üç N bölü M artı N olur. Burası bir olacağından seksen dörtten fazla olacak arkadaşlar. seksen dörtten fazla ama seksen yediden de az olur. Çünkü seksen yedi olması için şuranın da kaç olması lazım? Bakalım, seksen dört bir kere ortalama zaten şöyle seksen yedi eşit olsaydı, mesela burası da seksen yedi olsaydı hadi belki eşit olabilirdi diyeceğiz ama ortalama hızımız seksen dört ile seksen yedi arasında bir süre olacak arkadaşlar. Bu sebeple direkt ne diyeceğiz? Hatta şöyle diyelim, niye hocam seksen dört, seksen, mesela seksen sekiz niye olamaz diye bir şey söyleyebilirsiniz belki.
Ee, bunun için buradaki ifadenin kaç olması lazım? Mesela seksen sekiz, seksen dörtten bir kere fazla olacak o kesin. Yani bunlar olamaz. Neden seksen sekiz olamaz? Buranın dört olması gerekiyor. Buradan üç n eşittir dört m artı dört n çıkar. Buradan da bakın eksi n eşittir dört m gibi negatif bir ifade çıkıyor. Yani sağlamıyor. Biz o yüzden seksen dört ile seksen yedi arasında bir sayı seçeceğiz arkadaşlar. Ceyhan'ı işaretleyebiliriz. onuncu sorudayız. Bir otomobil firması yeni ürettiği aracın deneme sürüşünde aracın saatteki ortalama üç yüz yirmi kilometre hızla doksan saniye aldığı yolun aracın saatte ortalama üç yüz altmış kilometre hızla t saniyede aldığı yola eşit olduğunu gözlemliyor. Yani x eşittir v çarpı t. Yollar aynı. O zaman hızla zaman çarpılacak ve aynı yere eşitlenecek. Eşitleyelim o zaman. Yalnız dikkat edin, saniye türünden değerimiz var. Ya saniyeyi saate çevirin ki onu da yapalım isterseniz. Bakın saniye, saniyeyi saate çevirmek istiyorsanız e, yine pastavari düşünün arkadaşlar. Pasta. Bakın yüzde problemlerinde payda yüzdür. Derece problemleri de yani dairesel problemlerde payda üç yüz altmıştır. E ben kardeşim saati çevirmek istiyorsam saate bir saat kaç saniye? üç bin altı yüz. O zaman üç bin altı yüzü paydaya yazacağım. doksanı da paya yazacağım. Bunun kaç saat olduğunu göreceğim. Yani bakın bir bölü kırk saat arkadaşlar. Yani ben üç yüz yirmiyi bir bölü kırk ile çarptığımda aldığım yolu verir. Aynı mantıkla bakın T'yi, diğeri de üç yüz altmış kilometreydi. üç yüz altmışı da T'yi T bölü üç bin altı yüze böldüğümde, çünkü bu da T saniye, dikkat edin. Yine aynı yolu verecektir. Gerekli sadeleştirme işlemleri yapalım. üç yüz yirmi bölü kırk sekiz olacaktır. Burası da T bölü on. İçler dışlar çarpımı yaptığımda T eşittir seksen. Yani seksen saniyede yol alır diyeceğiz aynı yolu. Evet, on birinci soruyla devam edelim. Şekilde A noktasında bulunan Elif ile B noktasında bulunan Esra aynı anda aynı yöne doğru sırasıyla dakikada yetmiş beş metre ve altmış metre hızlarla hareket ediyorlar. Buna göre yakaladığında B C kaç metredir? Bir kere yakalama anını bulalım. Aynı yöne gittikleri için hızlarını çıkaracağım. on beş olacak. Bu arada T eşittir X bölü V. Aralarındaki mesafe yüz yirmi. E, aralarındaki e, hız farkı, bağıl hızımız on beş. yüz yirmiyi on beşe böldüğümüzde kaç kere var? sekiz kere var. Yakalama hızları sekiz dakika. Yani sekiz dakika sonra C noktasında yakalayacaksa altı kere sekiz kırk sekiz. O zaman buranın dört yüz seksen metre olması gerekir.
Ee, ki sağlama yapalım. Bakalım yetmiş beş ile sekizi çarptığımızda iki tane yetmiş beş yüz elli, dört tanesi altı yüz yapar. dört yüz seksen artı yüz yirmi altı yüz. Bakın sağlamamız oldu. Elif Esra'yı C noktasında yakaladığına göre B C uzunluğu ne kadardır deniyor. dört yüz seksen deyip Edirne'yi işaretleyebiliriz. Evet arkadaşlarım, on ikinci ve son sorudayız. Bir at yarışında sabit hızlarla koşan atlardan Şimşek adlı at yarışı bitirdiğinde Fırtına adlı atın Şimşek ve Poyraz adlı atlara olan uzaklıkları şekil birde verilmiştir. Şimdi bu yarışı bitirdiğinde Fırtına başlangıç şurası olsun mesela. Başlangıçtan buraya kadar gelmiş. E, Poyraz ise bu tarafa kadar gelmiş. Yani başlangıçtan itibaren yüz kırk metre fark açmış Fırtına Poyraz'a hızlı olduğu için. Tamam. E, diyor ki e, Fırtına adlı at yarışı bitirdiğinde, Fırtına bitirdiğinde yani iki yüz metre mesafe yol aldığında Poyraz adlı atla aralarındaki mesafe aşağıda verilmiştir. Şekil ikide. Oo süper. Şimdi arkadaşlar mantıklı düşünelim. Bakın iki yüz metre yol aldığında, şimdi normalde aralarındaki fark yüz kırk metreydi, yüz elli metre olmuş. Ne olmuş? on metre artmış. Yani biz o zaman şöyle bir orantı kurabiliriz. iki yüz metre mesafede biz on metre fark yapıyorsak biz e, o zaman yüz kırk metrelik mesafeyi, yüz kırk metrelik mesafeyi e, kaç metrede aslında atarız? Kaç metre gidersek, yani işte şurayı bulmuş olacağız. Bakın arkadaşlar, şuradaki mesafeyi bulmuş olacağız. iki yüz metrede on metre fark açıyorsak kaç metrede yüz kırk metre fark açarız? E, buradan içler dışlar çarpımı yaparsak bakın x'i iki bin sekiz yüz buluyoruz. Niye? Çünkü onun yirmi katı iki yüz, yüz kırkın yirmi katı iki bin sekiz yüz metre. Yani şurası aslında iki bin sekiz yüz metre. Sağlama yapalım. iki yüz metrede on metre fark açıyorsa iki bin sekiz yüz metrede yüz kırk metre fark açar. E bizden istediği buna göre bu yarışı parkurun uzunluğu kaç metredir diyor. Bir de baştaki iki yüz metreyi eklersek üç yüz metredir deyip soruyu bitireceğiz. Evet arkadaşlar, bu testin de sonuna geldik. Abone olmayı, destek vermeyi unutmayınız. Bir sonraki çözümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.